Herkese selam. Bu videoda sizlere Gençergaming üzerinden bulduğum 18.000 lira fiyata sahip hazır sistemi tanıtmak istiyorum. Fiyat performans olarak çok iyi bir hazır sistem arkadaşlar. Çünkü içerisinde Asus Radeon RX 7600 model bir ekran kartı var. Bu ekran kartı bildiğiniz gibi RTX 4060 serisiyle yarışabilen, onun segmentinde olan bir ekran kartı arkadaşlar. Fiyat performans olarak çok iyi bir ekran kartı kendisi. Sistem de o yüzden fiyatını fazlasıyla hak eden güzel bir fiyat performans sistemi olduğunu söyleyeyim. Şimdi isterseniz anlatmaya geçelim. Önce işlemciden başlayacağız. İşlemci Ryzen 5 5500 modeli arkadaşlar. Eğer bütçeniz yetiyorsa 5600 almanızı öneririm ben ve birçok kişi de zaten bunu öneriyor. Neden? Yani ekran kartına çok fazla bir darboğaz yapmıyor ama ufak da olsa bir darboğaz sorunu olabilir bazı oyunlarda ve yüksek grafiklerde arkadaşlar. Her oyunda yapmaz ve bazı oyunlarda da yapsa da çok az bir darboğaz olabiliyormuş. Bunu ben forumlarda araştırdım ve sitenin canlı desteğine de sordum zaten arkadaşlar. O da 5600 almanızı öneriyor. Bütçeniz yetiyorsa eğer. Fiyatımız da bunu eklediğimiz zaman 5600'ü 18.985 liraya çıkıyor. Yine bile 19.000 lira olmuyor sistemin fiyatı. Benim tavsiyem sizlere Ryzen 5 5600 almanız yönünde olacaktır ve birçok insan da zaten bu şekilde tavsiye ediyor. Neden? O zaman ekran kartı ile işlemci çok daha iyi bir şekilde çalışacaktır. Sıfır darboğazdan harika bir şekilde bilgisayarı kullanabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilir tabii ki. Hiçbir sorun yaratmaz sizlere arkadaşlar. Hissedeceğiniz herhangi bir sorun yaratmaz. Ama dediğim gibi ufacık bile olsa darboğaz yaşamamak için 5600 almanızı öneririm ben. Şimdi 5500'ün özelliklerini kısaca bir anlatayım isterseniz. Bu işlemci 6 çekirdekli, 19 MB'lık ön belleğe sahip ve 12'de sanal çekirdeğe sahip arkadaşlar. Ve 3.60 GHz'likte bir frekans hızı bulunuyor. AMD işlemcilerini bildiğiniz gibi overclock yapabiliyorsunuz. Bunlar Intel gibi değil. Ryzen 5 5600 ise 12 çekirdekli bir işlemci ve 3.50 GHz'lik bir frekans hızı bulunuyor ve 35 MB'lık da ön belleğe sahip arkadaşlar. Tabii ki de 5500'e göre çok daha iyi bir işlemci fiyat performans olarak günümüzde hala kullanılan çok iyi, çok performanslı ve benim de çok beğendiğim işlemcilerden bir tanesi AMD tarafında. Eğer dediğim gibi 18.000 liraya kadar en fazla bütçenizi zorlayabiliyorsanız tabii ki bu sistemi bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, hiçbir sorun yaşamazsınız. 18.000 liraya alıp da bu sistemi gül gibi kullanırsınız. Ama eğer bütçeniz varsa 986 lirada fiyatı arttırabiliyorsanız 18.985 liraya sistemi bu haliyle almanız, yani Ryzen 5 5600'ü seçerek almanız daha iyi olacaktır. Bunu sizlere söyleyeyim. Daha sonra anakarta geldik. Anakart olarak Asus Prime A520 MK model adında anakart kullanılmış. RAM olarak ise Apacer'ın Panther Black Gold model adında 16 GB'lık 2x8 toplam 16 GB'lık DDR4 RAM'leri bu sistemde tercih edilmiş. 3200 MHz'inde çalışan ve CL16 gecikme değerine sahip olan 2x8 16 GB'lık güzel RAM'ler var bu sistemde. Ve geldik sistemin en güçlü parçası ekran kartına. Ekran kartı Asus Radeon RX 7600 Dual modeli. Fabrika çıkışlı overclocklu versiyonu arkadaşlar. Normal RX 7600 ekran kartlarına göre bir tık daha hızlı ve iyi performans verebiliyor. Bu ekran kartının da kısaca özelliklerini anlatalım isterseniz. 8 GB'lık bir bellek kapasitesi bulunuyor ve 128 bit değerine sahip arkadaşlar. GDDR6 bellek tipini kullanan Harika bir ekran kartı, fiyat performans olarak çok iyi dediğim gibi. RTX 4060 ile kapışan, hatta bazı oyunlarda daha iyi FPS verebilen güzel bir ekran kartı modeli olduğunu söyleyeyim. Ekran kartının markası da çok iyi zaten Asus. Yazılım desteği olarak, program desteği olarak, malzeme kalitesi, soğutma performansı olarak gayet iyi ve güzel bir ekran kartı olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu sisteme konulabilecek en iyi ekran kartı desem yeridir. Bu fiyatlarda RTX 3050'lerde bulabiliyorsunuz. Fiyat biraz daha artıyor tabii. 19.000 liraya kadar çıkabiliyor. Ama RTX 3050'den daha iyi performans veriyor arkadaşlar RX 7600. 3050'ye göre daha güçlü bir ekran kartı. O yüzden de ben bu sistemi tercih ettim. Fiyatı 18.000 lira hem de. Yani fiyat performans sözünün hakkını veren harika bir hazır sistem. Ve geldik SSD'ye. SSD olarak Agi'nin 512 GB'lık bir M.2 SSD'si kullanılmış. 3500 MB okuma ve 3100 MB da yazmasına sahip bir M.2 SSD arkadaşlar. Bu sistem için gayet iyi. Eğer 512 GB bana yetmez diyorsanız ve bütçenizde varsa buradan 1 TB'lık M.2 SSD'yi de tercih edebilirsiniz. Fiyatı 825 liraymış. Tercih sizin ve bütçenizin tabii ki. Ve geldik kasaya. Kasa olarak da Everest Mega V2 model adında mesh bir kasası tercih edilmiş bu sisteme. 4 tane fanı var. 4'ü de RGB tabii ki ve mesh bir yapıya sahip olduğu için hava dolaşımı anlamında hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Bilgisayarı serin tutabiliyor arkadaşlar. Ve son olarak da geldik güç kaynağına. Güç kaynağı olarak da yine Everest'in EPS model adında 550 wattlık bir güç kaynağı kullanılmış. Burada verimliliği belirtilmemiş. Yani 80 Plus bronz olduğu belirtilmemiş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yüksek ihtimalle yoktur. Eğer isterseniz buradan 500 Watt 80 Plus bronz güç sertifikalı kasayı alabilirsiniz. Veya Deepcool'un 550 Watt'lık bir güç kaynağı da var. Bu da 80 Plus bronzu destekliyormuş arkadaşlar. Veya 600 Watt 80 Plus bronz var. Buradan bütçenize göre istediğiniz güç kaynağını seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sistem bu şekildeydi. 18.000 lira fiyata göre piyasadaki hazır sistemlerin arasında en iyi fiyat performans sistemi bu arkadaşlar. Bugün günlerden 8 Ağustos 2024 ve fiyatlar bu şekilde. Tabii ki yarın öbür gün fiyatlar değişeceği için kesin bir şey konuşmak zor. Ama bugün için en iyi fiyat performans sistemlerinden biri bu olduğunu rahat bir şekilde söyleyeyim sizlere arkadaşlar. RX 7600 gibi güçlü bir ekran kartı var ki bu fiyatlarda genelde RX 6600 ekran kartlı veya 5600 ekran kartlı sistemler kullanılıyor. RTX 3050'li sistemlerde 19.000 lira 20.000 lira civarında satılıyor bu fiyatlarda. Bu fiyatlara yakın olarak konuşmak gerekirse arkadaşlar fiyatlar şu anlık bu şekilde. Yine yaklaşık 9-10 tane hazır sistem sitesini inceledim. Belki daha da fazla olabilir. Ve fiyat performans olarak en iyi sistemi bunu buldum. Tekrardan videonun sonunda da söylemiş olayım. Ryzen 5 5500 işlemci tabii ki de bu sistemle birlikte satın alabilirsiniz. Bazı oyunlarda az da olsa darboğaz yapar ekran kartına. Pek fazla hissetmeseniz de yapabilir. Ama dediğim gibi çok rahatsız edici bir düzeyde değildir bu. Zaten siz kendiniz de bunu forum sitelerinde araştırabilirsiniz. YouTube'dan da araştırabilirsiniz. Veya direkt canlı destekten satıcıya da sorabilirsiniz arkadaşlar. Anında cevap veriyorlar zaten. Bu şekilde sistemi alabilirsiniz tabii ki. Hiçbir sorun yaratmaz size. Ama eğer bütçenizi arttırabiliyorsanız 986 lirada arttırabiliyorsanız Ryzen 5 5600 almanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Fiyatımız yine zaten 18.985 lira civarında oluyor. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir sistemi. Bana destek olmak için abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer siz bu fiyatlarda ve bu özelliklerde daha iyi, daha performanslı, daha güçlü, fiyat performans olarak daha iyi bir hazır sistem bulursanız bana satan sitenin adı ve sistemin adıyla birlikte yorumlara yazabilirsiniz. Link bırakamazsınız çünkü YouTube linkleri spam yorum olarak kabul ettiği için yorumunuzu kaldırabilir arkadaşlar. O yüzden satan sitenin adı ve sistemin adıyla birlikte bana yorumlarda yazarsanız bu sistemden daha iyi ve aynı fiyatta diye, o zaman tabii ki de videonun açıklama kısmına ve yorumlara o sistemin linkini sabitlerim. Evet, farklı videolarda görüşmek üzere.